Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Teyemmüm bölümünü okuyoruz. üç bin yedi yüz on dördüncü hadis. Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'la bir seferde beraberdik. Beyda Nam mevkiye veya Zatul Ceyş denen yere gelmiştik ki benim bir kolyem kopup kayboldu. Resulullah Aleyhisselam onu aramak için kaldı. Onunla birlikte herkes orada kaldı. Bir su başında da değillerdi. Üstelik beraberliğinde su da yoktu. Hala Ebu Bekir radıyallahu anh'a uğrayıp, halk Ebu Bekir radıyallahu anh'a uğrayıp Ayşe'nin yaptığını gördün mü? Hem Resulullah Aleyhisselam'ı hem de herkesi burada oyaladı. Bir su başında değiller. Beraberlerinde su da yok demişler. Resulullah Aleyhisselam başını dizlerimin üzerine koymuş uyurken Ebu Bekir radıyallahu anh çıka geldi. Sen Resulullah Aleyhisselam'ı da halkı da burada hapsettin. Bir su başında değiller. Beraberlerinde su da yok diyerek babam beni azarladı ve Allah'ın dilediğince başka şeyler de söyledi. Öfkesini daha da yenemeyip eliyle böğrüne böğrüne dürterek böğrüme böğrüme dürterek canımı yaktı. Resulullah Aleyhisselam'ın başı dizimin üzerinde olduğu için kımıldamamaya çalıştım. Resulullah Aleyhisselam sabaha kadar susuz olarak uyudu. Sabah olunca Allah Teala Hazretleri teyemmüm ayetini inzal buyurdu. Su bulamazsınız, temiz toprağa teyemmüm edin. Yüzlerinizi ve ellerinizi onunla meshedin. Allah size zorluk yapmak murat etmez. Bilakis sizi temizlemek ve üzerinizdeki nimetini tamamlamak ister. Ola ki şükredersiniz. Maide suresi altıncı ayet. Useyd İbni Hudayr ki Akabe biatına katılan nakiplerden biridir. Dedi ki, ey Ebu Bekir ailesi, bu sizin ilk bereketiniz değildir. Ayşe radıyallahu anh sözüne devam ederek dedi ki, bindiğim deveyi dürtüp kaldırdım, kaybolan kolye altından çıktı. Evet, Teyemmüm ayetinin gelişi Ayşe radıyallahu anh'ın bu e, kolyesini kaybetmesi hadisi sırasında olmuştur.
üç bin yedi yüz on beşinci hadis. Ebu Davud'un rivayetinde Ayşe radıyallahu anh der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Useyd İbni Hudayr radıyallahu anh'la Enes'i radıyallahu anh ve Ayşe radıyallahu anh'ı kaybettiği kolyeyi aramaya gönderdi. Bu esnada namaz vakti girdi. Abdestsiz namaz kıldılar. Gelip durumu Resulullah Aleyhisselam'a haber verdiler. Bunun üzerine teyemmüm ayeti indirildi. Bir rivayette şu ziyade gelmiştir. Useyd Ayşe'ye radıyallahu anh, Allah sana rahmet etsin, rahmetini bol kılsın. Senin başına hoşlanmadığın her ne gelmiş ise onu da Allah senin için de Müslüman için de bir felç, yani sıkıntıdan kurtulma kılmıştır dedi. Evet. Bir vesile olmuş Ayşe annemizin bu yaşadığı hadise. üç bin yedi yüz on altıncı hadis. Ammar İbni Yasir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam beraberinde Ayşe radıyallahu anh'ın bulunduğu bir seferde Ulatul Ceyş nam mevkinde geceleyin istirahat molası vermişti. Bu esnada Ayşe radıyallahu anh'ın Yemen boncuğundan mamul kolyesi koptu. Bunun aranmasını askerler yolundan alıkoydu ve sabah aydınlığı girdi. İnsanların yanında su yoktu. Ebu Bekir radıyallahu anh Ayşe'ye kızdı ve hatta herkesi yolundan alıkoydun, yanlarında su yok diye çıkıştı. Derken Allah Teala Hazretleri Resulullah Aleyhisselam'a temiz toprakla temizlenme ruhsatını indirdi. Bunun üzerine Müslümanlar Resulullah Aleyhisselam'la kalkıp ellerini kaldırdılar. Topraktan hiçbir şey almadılar. Yüzlerini ve omuzlarına kadar ellerini meshettiler. Ellerinin içlerinden de koltuk altlarına kadar meshettiler. Ebu Davud şu ziyarete bulunmuştur. Bir hadiste İbn-i Şahab der ki alimler bu hadise itibar etmediler. Ebu Davud der ki hadisi İbn İshak da böyle rivayet etti. Ve rivayette İbn Abbas radıyallahu anh'tan onun iki vuruş zikrettiğini kaydetti. Nesai'nin bir rivayetinde topraktan hiçbir şey çıkmadılar denmiştir. üç bin yedi yüz on yedinci hadis. Ebu Davud'un bir rivayetinde şöyle denmiştir. Ashab, Ashab Aleyhisselam'la birlikte sabah namazı için toprakla meslet, meslendiler. Bu maksatla avuçlarını toprağa vurup toprakla yüzlerine bir defa meshettiler. Sonra tekrar dönüp avuçlarını toprağa bir kere daha vurup ellerinin tamamıyla ellerinin içlerinden koltuk altlarına, omuzlarına kadar meshettiler. Ebu Davud'un bir diğer rivayetinde İbn-i Leys dirseklerinin yukarısına kadar demiştir.
üç bin yedi yüz on sekizinci hadis. Şakik Rahimullah anlatıyor. Ben Abdullah İbni Mesud ile Ebu Musa radıyallahu anh arasındaydım. Radıyallahu anh arasındaydım. Ebu Musa İbni Mesud'a ey Ebu Abdurrahman, bir adam cünüp olsa ve bir ay boyu su bulmasa ne yapar? Namazı nasıl kılar? Ne dersin diye sordu. Suyu bir ay bulamazsa da teyemmüm etmez dedi. Ebu Musa, pekala Maide suresindeki şu ayete ne dersin? Su bulamazsanız temiz bir toprakla teyemmüm edin. Yüzünüzü, ellerinizi onunla meshedin. Maide suresi altıncı ayet. Abdullah şu cevap verdi. Bu ayette ashaba ruhsat verilmiş olsaydı çok geçmeden su soğuyunca da toprakla teyemmüm etmeye yeltenirlerdi. Ebu Musa da ona siz teyemmümü bu sebeple mi hoş bulunuyorsunuz dedi. İbn Mesud evet deyince Ebu Musa Abdullah'a sen Ammar'ın Ömer radıyallahu anh'a ne dediğini duymadın mı? Dedi ki Resulullah Aleyhisselam beni bir vazifeye yola çıkarmıştı. Sefer esnasında cünüp oldum. Su da bulamadım. Bunun üzerine hayvanların bulanması gibi ben de toprağa bulandım. Sonra Resulullah Aleyhisselam'a gelip durumu kendisine arz ettim. Bana sana şöyle yapman kafi dedi ve gösterdi. İki avucuyla yere bir vurdu. Sonra avuçlarını çırptı. Sonra soluyla sağ avucunun sırtını veya sol avucunun sırtını sağ avucuyla meshetti. Sonra da onunla yüzünü de meshetti. üç bin yedi yüz on dokuzuncu hadis. Müslim'in bir rivayetinde Resulullah Aleyhisselam şöyle demiş olmalı. Ellerinle şöyle yapman sana yeterdi. Sonra bizzat göstererek ellerini bir kere yere vurdu. Sonra soluyla sağını yani avucunun içini ve dışını meshetti. Abdullah da görmedin mi Ömer radıyallahu anh Ammar radıyallahu anh'ın sözüne kanaat getirmedi dedi. üç bin yedi yüz yirminci hadis. Bir rivayette şöyle geldi. Resulullah Aleyhisselam senin şöyle yapman sana yeterdi buyurdular. Ve göstermek için ellerini yere vurup çırptı. Yüzünü ve avuçlarını meshetti. üç bin yedi yüz yirmi birinci hadis. Abdurrahman İbni Evza anlatıyor. Bir adam Ömer radıyallahu anh'a gelerek ben cünüp oldum. Su da bulamadım. Ne yapayım diye sordu. Ömer radıyallahu anh namaz kılma diye cevap verdi. Orada bulunan Ammar radıyallahu anh söze girip ey müminlerin emiri, hatırlıyor musun? Ben ve sen bir seriyede beraberdik. Cenabet olduk ve su bulamadık. O zaman sen namaz kılmamış, ben ise toprağa bulanak kılmıştık. Sonra bu durumu kendisine açınca Aleyhisselatü Vesselam bana ellerini yere vurup sonra üfleyip sonra onlarla yüzünü ve ellerini meshetmen sana kafiydi buyurdular dedi.
Ömer radıyallahu anh, ey Ammar, Allah'tan kork dedi. Ammar, dilersen bu hadisi kimseye söylemeyeyim deyince Ömer radıyallahu anh, vallahi asla bu meselede seni altına girdiğin sorumlulukla baş başa bırakıyorum diye cevap verdi. üç bin yedi yüz yirmi ikinci hadis. Ebu Davud'da rivayette şöyledir. Sana şöyle yapman yeterliydi dedi ve göstermek için ellerini yere vurdu. Sonra onlara üfürüp elleriyle yüzünü ve kollarının yarısına kadar ellerini meshetti. Yine Ebu Davud'un bir başka rivayetinde sonra ellerini yere vurdu. Sonra birbirine vurarak yapışan toprak parçalarını çırptı. Sonra yüzünü ve kol kemiğinin ortasına kadar kollarını meshetti. Dirseğe ulaşmadı. Bütün bu mesh amelesini yere bir vuruşta yaptı. Bir diğer rivayette dirseğe kadar denmiştir. üç bin yedi yüz yirmi üçüncü hadis. Bu hadisten Tirmizi şu kısmı tahriç etmiştir. Resulullah Aleyhisselam kendisine Ammar'a yüze ve ellere teyemmüm yapmasını emretti. Tirmizi der ki Ammar'ın şöyle söylediği rivayet edildi. Biz Resulullah Aleyhisselam'la birlikte omuzlara ve koltuk altlarına kadar teyemmüm ettik. üç bin yedi yüz yirmi dördüncü hadis. İmran İbni Husayn radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir kenara çekilmiş, halkla birlikte namaz kılmayan bir adam gördü. Ey fulan, halkla birlikte niye namaz kılmıyorsun diye sordu. Adam, ey Allah'ın Resulü, cenabet oldum, su da yok deyince toprağı kullan, o sana yeterlidir buyurdular. Yani teyemmüm sadece e, namaz abdesti değil, gerektiğinde gusül abdesti yerine de alınır. üç bin yedi yüz yirmi beşinci hadis. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki on yıl boyu su bulamasa da temiz toprak Müslümanın abdest suyudur. Suyu bulunca bedenini onunla meslesin. Zira bu daha hayırlıdır. üç bin yedi yüz yirmi altıncı hadis. İbn Abbas radıyallahu anh teyemmümden sorulmuştu. Dedi ki Allah Teala Hazretleri Kitab-ı Mübin'de abdesti zikrederken şöyle buyurmuştur. Yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Teyemmüm hakkında da şöyle buyurdu. Yüzlerinizi ve ellerinizi meshedin. Yine ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurdular. Kadın veya erkek hırsızın elini kesin. Hırsızın elini kesmede sünnet bilekten itibaren avuç kısmı kesmektir. Bilek dirsek arası kesilmez. Öyleyse teyemmüm yapılacak kısım yüz ve bileğe kadar ellerdir. Burada şöyle bir duralım. Konumuz bu değil. Ama bunu söylememiz lazım. Birileri hoplayıp zıplamasın. İslam'da hırsızın cezası el kesmektir.
Bugün şu ülkede on binlerce hırsız hapiste. Belki yüz binlerce. Bir süre yatıp çıkıyorlar ama gidenin malı geri gelmiyor. Adamın malını çalmışlar. Hırsız da atmışlar. Çok atmıyorlar zaten. altı ay, bir sene, iki sene, üç sene hapse. Sen git sor bakayım o mal sahibine. Rahatladın mı? Neye rahatlayacak adam? Adam diyecek ki benim altınım gitti, param gitti. Adamın arabasını çalmışlar. Parçalayıp satmışlar. Araba ortada yok. Hırsıza üç yıl hapis verdik. Ne güzel ya. Arabam geri geldi. Binerim birazdan. Adamın üç yıl altını çalmışlar. Hırsıza dört yıl hapis verdik. Adam diyecek ki benim altınım yok. Hangisi adalet? Artı bu hırsızın elinin kesilmesinin de şartları var. Öyle lapbadanak da kesilmiyor yani. Mesela çalınan şeyin belli bir kıymetin üzerinde olması gerekiyor. Öyle üç kuruşluk şey için olmuyor. Çalınan şeyin ortalıkta olmaması gerekiyor. Yani ayakkabını kapının önünden çalınca ya da sen hani dükkanların önünde böyle çuvalları, tezgahları koyuyorlar ya, standları. Oradan olmuyor. Çalan kişinin çaldığı yere kolay girip çıkan akraba, arkadaş, dost gibi birisi olmaması gerekiyor. Kim bu? Tarif, kimi tarif ettik? Profesyonel hırsız, profesyonel. Hani şu evlere, dükkanlara profesyonelce girip çıkan hırsızlar var ya, kıymetli mallar çalıyorlar. Onları kastediyoruz. Yani senin komşun geldi, evine girdi, evinden bir şey çaldı. Bu değil. Niye? O eve kolay girip çıkıyor. Profesyonel hırsız ceza alıyor. Öyle hoplamayın, zıplamayın. Gidip Adalet Bakanlığı'nın kayıtlarına bakın bakayım. Kaç kişi hırsızlıktan hapiste. Bir de İslam'ın uygulandığı zamanlara bakın. Kaç kişi hırsızlık yapmış. İslam isterse dinsiz olsun ya. Sizin gibi dine saldıranlar olsun. Bunu dinleyenler dine saldıran değil de yani ben dine saldıran birisini kastederek söylüyorum. Bunu dinleyen Müslümanları kastetmiyorum elbette. İslam'a bundan saldıran dinsizlere diyorum. Sizin gibi dinsiz olsun. Ne olursa olsun. İslam toprakları altında yaşayan kişinin malını, canını, dinini, namusunu korumayı taahhüt eder. Bunu söz verir. Bunu sağlamak için tedbir alır. Yani eli niye kesiyor biliyor musun? Senin malın çalınmasın diye.
Yaşanmış bir olay var. Bir gün Mahmud Efendi Hazretleri bir yerde vaaz ediyor. Bunu anlatıyor. Bir emekli astsubay diye aklıma kalmış. Ya bu çok fazla, çok katı falan filan diyor. Bir dahaki <laughs> hafta o amcanın arabası çalınıyor. Geliyor diyor ki hoca sen haklıymışsın. Ve o adamı yakalasam kafasını keserim. Yani işte gerçekçi olmak lazım. üç bin yedi yüz yirmi yedinci hadis. Tarık anlatıyor. Bir adam cünüp oldu ve namaz kılmadı. Sonra Resulullah Aleyhisselam'a gelerek durumu ona arz etti. Aleyhisselatü Vesselam isabetli davranmışsın buyurdular. Bir diğer zat da cünüp olmuştu. Teyemmüm edip namaz kıldı. Sonra o da Resulullah Aleyhisselam'a gidip durumunu arz etti. Aleyhisselam ona da aynı şeyi söyledi. Yani isabetli davranmışsın dedi. üç bin yedi yüz yirmi sekizinci hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam zamanında bir adam yaralanmış. Sonra da ihtilam olmuştu. Kendisine yıkanması emredildi. Adam yıkandı ve öldü. Onun haberi Resulullah Aleyhisselam'a ulaşmıştı. Öfkeyle şunları söyledi. Onu öldürmüşler. Allah da onların canını alsın. Madem bilmiyorlardı niye sormadılar? Bilgisizin şifası sualdir. Ona teyemmüm yeterliydi. Yarısına bir bez sarmalı ve üzerinden meshedilmeli. Sonra da bedenin geri kalan kısmı yıkanmalıydı. İşte sahabe bizim örneğimiz. Onlar öğrendiler. Rabbim onlardan razı olsun. Ve onlar sayesinde biz de bu cehaletten kurtulduk, öğrendik. Yani adam yaralanmış ve gece ihtilam olmuş ve bilmedikleri için ona yıkan demişler. Yıkanınca da o yıka yaraya su değdiği için adam ölmüş. Halbuki yapılması gereken neymiş? Allah Resulü diyor ki onu öldürmüşler. Bilgisizliğin şifası sualdir. Bilgisizlik bir hastalık demek. Şifa bulmak için soracaksın, öğreneceksin. Ne demiş Allah Resulü Aleyhisselam? Ona teyemmüm yeterliydi. Yarısına bir bez saracaktı ve üzerinde meshedecekti. Sonra bedenin geri kalan kısmını yıkayacaktı. Yani yaraya su değdirmeyecekti ve ölmeyecekti. üç bin yedi yüz yirmi dokuzuncu hadis. Amr İbn As radıyallahu anh anlatıyor. Zatü Selasil gazesinde soğuk bir gece ihtilam oldum. Yıkandığım takdirde helak olacağımdan korktum. Böyle teyemmüm yapıp arkadaşıma sabah namazı kıldırdım.
Bu hadisi Resulullah Aleyhisselam'a anlattılar. Bana ey Amir, sen cünüp olduğun halde arkadaşına namaz mı kıldırdın diye sordu. Ben de yıkanmama mani olan durumu haber verdim. Dedim ki ben Allah'ın şöyle söylediğini işittim. Kendinizi öldürmeyin. Allah sizlere karşı rahimdir. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayet. Resulullah Aleyhisselam güldüler ve hiçbir şey söylemediler. Yani güzel yerden yakalamışsın demek için. üç bin yedi yüz otuzuncu hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. İki kişi bir sefere çıktılar. Derken namaz vakti girdi. Beraberine su olmadığı için temiz toprakta teyemmüm ettiler ve namazlarını kıldılar. Sonra vakti içinde su buldular. Bunlardan biri abdesti de namazda iade etti. Diğeri iade etmedi. Sonra Resulullah Aleyhisselam'a gelince durumu anlattılar. Resulullah Aleyhisselam iade etmeyene sünnete isabet ettin, namazın sana yeterli dedi. Abdesti ve namazı iade eden zata da sana iki kat ücret var ferman buyurdular. üç bin yedi yüz otuz birinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlattığına göre Cüruf Nam mevkinde tarlasından dönüyordu. Mirdebü Nem'am denen deve ağılından geçerken namaz vakti girdi. Hemen teyemmüm edip namazını kıldı. Sonra Medine'ye döndüğünde güneş henüz yüksekteydi ve namazın vakti çıkmamıştı. Ama namazını iade etmedi. üç bin yedi yüz otuz ikinci hadis. Bir rivayette bu hadiseyi Nafi Rahimullah şöyle anlatıyor. Ben ve İbn Ömer radıyallahu anh Cüruf Nam mevkinden beraber dönüyorduk. Mirdebe gelince Abdullah devesinden inip temiz toprakta teyemmüm yaptı. Yüzüne dirseklerine kadar ellerine meshetti. Sonra namaz kıldı. Velhamdülillah.